Sevgili dostlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Rabbim dualı, bereketli, huzurlu, güzel bir günü, güzel bir ömrü hepinize, hepimize nasip eylesin. Güneş doğar, gece yıldızlar parlar. Gündüz geceye, gece gündüze kalp olur. Birbirinin içine girer, birbirlerinin nöbetlerini teslim ederler. Varlıklarını temsil ederler. Varlık alemindeki dönüşümü, devinimi, buluşumu bizlere gösterirler. İşte biz de böyle aydınlık yüz olmalıyız. Güne merhaba dediğimizde, gün aydınlık olduğunda hepimizin gönlüne huzur vermeli. Huzuru bol olan insanı huzurlu insanlar da huzursuz insanlar da severler. Çünkü aradıkları şey huzurdur. Huzuru olan başkasındaki huzurla daha da huzurlu olur. Huzursuz olan huzur eksikliğini huzurlu insandan tamamlar. Bu demek değildir ki huzurluysak bizi tüketsinler. Başkalarının bizi tüketmesine fırsat vermeden huzurumuzun miktarını insanlarla paylaşma yükümlülüğümüz vardır. İnsanı sevmek, kendini sevmektir. Kendini sevmeyen başkasını sevemez ki zaten. Bir yerlerde eksik vardır. Küçükken annemiz babamız sevgiye doymayan, doyamayan, daha doğrusu sevgiyi tatmayan insanlarsa evinde iç huzurunu da kendi dünyasında tadamaz. Bazen din ilimleriyle meşgul olan, bazen psikolojiyle, bazen iletişimle meşgul olan, hatta bu alanda akademik çalışmalar yapmış olan insanların bile iç kavgalarını görüyoruz dünyalarında. Bir şeyi yerinde muhalefet etmek gerçek muhalefettir. Ama yerli yersiz muhalefet etmek demek, çocukluğundan gelen travmaların, anne babasından kalma psikolojik mirasın devamıdır. Aynı imtihanlar devam ediyordur. Hiç değişmez. Ve o insan bunun farkında bile değildir. Hayatta herkesin kavga ettiğini zanneder. Evlenir, eşiyle kavga eder. Çocuklar olur, çocuklarıyla kavga eder. İşe girer, iş yerindekilerle kavga eder. Yani kavgasız hiçbir iş yapamaz. Çünkü onun eksiği ta geçmişten geliyordur. Kendisi de bunu tedavi etmekle meşgul olmaz ve kendini çok iyi bir birey zanneder. Çünkü kavga edilerek kazanılan bir dünyanın içerisinde var olduğu için kavga etmeden yaşayamayacağını düşünen bir bireyle muhatapsınız.
Onun için IQ'su yüksek olan insanları değil, EQ'su yüksek olan, emotional olan, duyguyu içinde yerinde ihtiyacı kadar barındıran, taşıyabilen insanları, duygusal zekası da yerinde olan insanları şirketlerde var ediyor. Profesyonel yöneticiler, profesyonel sistemler, profesyonel şirketler. Sadece bilgi yeterli değil. Deliler gibi çalışmış. İşte KPSS'de 100 almış. Örnek veriyorum. <laughs> Ama aklı yerinde değil. Fikri yerinde değil. Eskiden bazı okullar bitirildiğinde yöneticilik vasfı vardır, yönetici olarak atanabilir diye hocaları tarafından görüş alınırdı. Ama şimdi öyle değil. Skora bakılıyor sadece. Aslında sözlü mülakatın anlamı budur. Oradaki ustadlar, psikologlar, sosyologlar, uzmanlar yerinde sorular sorarak aslında kişinin o bölüme ne kadar uygun olup olmadığını tespit etmek için varlar. İnancına bakarlar. İslam'a ya da başka bir inanışa mensup olup olmadığına değil. Kendine olan inancına, içinde yaşadığı topluma olan inancına, içinde yaşadığı dünya insanlığının varlığı ile arasındaki münasebete bakarlar. Kendine inanmayanın Rabbine inanması nasıl bir şeydir? Allah Teala bu dünyada bize kul olmamızı emrederken kullarıyla da iyi geçinmemizi emrediyor. Sen kullarla aranı iyi tutamıyorsan, herkesle kavgalıysan, kavga etmeden yaşayamıyorsan, Rabbinle olan münasebetinde namazı kıldığında, kıldığın namaz da aslında bir ibadete, bir buluşmaya, bir manevi atmosfere dönüşmez. Üzerindeki yükü üzerinden kaldırmak için namaz kılmış olursun. Çünkü kavgacı adam namazda da kafasında birileriyle kavga ediyordur. Hocam siz hiç etmiyor musunuz? Çok az. Çok az. Meseleyi bireyselleştirdikten sonra kendim için söylüyorum. O kafamda kavga ettiğim insanları da yine huzurla bırakıyorum. Diyorum ki inşallah onlar da şifa bulur. İnşallah onlar da kavga etmeden yaşayabilme lütfuna mazhar olurlar diyerek bırakıyorum.
İnsanlara cezalarını vermeye kalkmak ahmakların işidir. Yani dar görüşlü, dar beyinli insanların hareket alanlarıdır. Hameka, Arapçadan gelen bir kelime. Ahmak. Ama bize düşen ayrıcalıklı olmak, prestijli olmak, sıra dışı olmaktır. Affedici olmaktır, sevgi dolu olmaktır. Duygularını yerinde kullanan insanları taşıyabilmektir. Onlar gibi olmaktır, onlarla beraber olmaktır. Onlarla meselelerin özüne inip doğru kararlar verip doğru eylemlerin başlangıcını yapabilmektir. Peki yapıyor muyuz? Yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Yapmaya çalışıyor muyuz? Bazımız, bir kısmımız gayret ediyor. Ben de bu gayret edenlerden olmaya çalışıyorum. Dostlarımı tüketmemeye, dostlarımı biriktirmeye, dostlarımla olan münasebetlerimi yerinde, seviyesinde tutabilmeye çalışıyorum. Biz bu dünyaya var olmaya, var etmeye, güzellikleri çoğaltmaya geldik. Ama kızmak, darılmak, gücenmek çok kolay. Fakat bu dünya darılma değil, dayanma dünyası sevgili dostlar. Dayanma dünyası. Neye dayanacağız? Bütün zorluklara dayanacağız. Unutmayın, rüzgara meydan okuyan başak ancak büyüyebiliyor ve büyüdüğü gibi tanelerini verebiliyor. Rüzgara meydan okuyamayan başak ya kafasını kırıyor ya belini kırıyor. Ne kendini ayakta tutabiliyor ne de nimetlerinden başkalarını istifade ettirebiliyor. Sevgili dostlar, başak gibi olalım. Başak taneleri bizden çıksın. Uzayan kol bizden olsun. Budaklanalım, büyüyelim, insanlığa hizmet edelim. Vallahi görüş ayrılıkları bahanedir. Size gelen sizde huzuru bulmalı. Size gelen sizde huzuru bulmuyorsa ne inandığınıza inanır, ne yaptığınıza hizmet boyutunda, çalışma boyutunda, gayret boyutunda katılır, ne de sizinle bir yerlere gitmek ister. Sizi gören sizde ihya olmalı, sizinle beraber cennetin hayalini kurmalı. Ama dünyada kimseye cennetin tadını yaşatmayacaksın. Dünyayı cennet gibi yaşamayacaksın, yaşatmayacaksın. Fakat diğer taraftaki cenneti hayal edeceksin. Öyle bir lüksümüz yok.
Hayal ettiğimiz şeyin antrenmanını burada dostlarımıza, sevdiklerimize yaşatacağız ki bu hayat bize huzurla gelsin. Aziz dostlar, önemli olan giriş çıkış yaptığınız yerlerde insanlara huzuru yaşatmak. İnsanlara huzuru yaşatabiliyorsanız en güzel, en yürekli, en kıymetli, en gayretli insan sizsiniz. Ama insanlar size gelince ihya olmak yerine imha oluyorsa işte onun kazancının hiçbir faydası yok. Allah inşallah huzurla yaşamayı, huzurda olmayı, huzuru başkalarına da yaşatabilmeyi, hissettirebilmeyi size, bize, hepimize nasip eylesin. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.